Eskiden niye bir YouTube kanalına abone olayım ki derdim. Hiç önemsemezdim. Ama birkaç yakın arkadaşımın abone olmayıp öldüğünü gördüm. E sonra aklım başıma geldi tabii. Hemencek abone oldum. Anında abone oldum. Sen de abone olmak için ha şuraya tıkla da kendine tıklatma. <laughs>
Lan o ne be? Ne oluyor ya?
Abi fotoğrafımızı çektiler.
Lan galiba ben gözlerim kapalı çıktım ha.
Ben de abi. Ne yapacağız?
Git söyle. Olmaz ki canım öyle. Bugüne bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı ve Cumhurbaşkanı yardımcısıyız biz. Gözü kapalı çıkmış ya. Tipliğe bak diye dalga geçmesinler bizle.
Ben o zaman hemen halledeyim abi.
Aa, müzik de varmış. He, Pitbull remix'i çıktı iyi mi?
Vermiyor.
Nasıl vermez ya? Cumhurbaşkanıyım ben lan.
Sıkıysa gelip alsın diyor.
Bana.
Evet abi.
Lan biz Ortaköy çocuğuyuz ya. Adamın kamerasından kan alırız kan. Nerede lan o it? Ne bakıyorsunuz oğlum? Ne oldu? Ayıma ölüyor lan burada. Keseyim lan hepinizin götünü. Keseyim. Lan!
Hoş geldiniz. Veli misiniz?
Hayır, öğrenciyim.
Diğer arkadaş da mı öğrenci?
Evet, o da öğrenci.
Biraz yaşlı değil misiniz ilkokul için?
Yok hocam, iri kemikliyiz biz. Büyük gösteriyor. Hocam yirmi üç Nisan'da Cumhurbaşkanı'na gideceğiz değil mi?
Tabii ki gideceğiz. Niye sordun?
Ben koltuğuna oturmak istiyorum da nasıl yaparım?
Bütün derslerin beş olsun öyle. Hadi bakayım, herkes derslerine.
Görürsün lan Zeki. Bütün dersleri deliler gibi çalışacağım. Bütün sınavlardan yüz alacağım. Sonra koltuğa oturup...
Abi bu arada haftaya kümelerden quiz var.
Yapma be. Hacı çalıştırsana ona beni ya. Not falan var değil mi sende?
Padişahım çok yaşa!
Abi ben Cumhurbaşkanıyım ya. Padişah değil. Ne oldu yine?
Birkaç adam falan geldi seni soruyor.
Bakanlar mı?
Söyleyeyim, bakarlar mı? Şu anda bakıyorlar.
Baka baka gider onlar. Boş ver abi sen. Bakıcıysa gelmesinler zaten. Alıcıysa gelsinler.
Siz kimsiniz lan?
Biz Bakanlar Kurulu'yuz efendim. Ben de İçişleri Bakanınız.
Görevin ne?
İç, iç işlerine bakıyorum.
E, niye bakıyorsunuz çişlerime?
E nasıl?
Hacı yoksa sen tuvalette mi yaşıyorsun? Ben de mutfakta yaşıyorum. Hey ya! Komşum oldu.
Hayır efendim, iç işleri. Ülkenin iç işlerine bakıyorum yani.
He. E ne oldu?
Efendim halk isyan ediyor.
Aa, oha, özgür iradeleri varmış ha. Niye kimse söylemiyor oğlum?
Efendim vergiler çok yüksek.
Para lazım, para.
Fakat efendim normali çok üstünde. Bu yüzden bir seçim daha yapılacak, insanlar gitmenizi istiyor.
Niye inanayım lan sana ben? Demin milletin çişlerine bakıyordun, şimdi bana git diyorsun. Gitmiyorum ben hiçbir yere oğlum, gitmiyorum. Alın anayasayı da değiştirdim. Seçimi falan da kaldırıyorum.
Öyle bir yetkiniz yok efendim. Anayasanın değiştirilemez maddelerinden biri o.
Hmm, e o zaman başka yasa ekleyelim. Seçim isteyen toptu.
Fakat...
Konuşma lan çişçi. Gidin ekleyin bu yasayı, sonra görürüz.
<laughs> Peki efendim.
Bir şey ister misin Zeki?
Abi canının sağlığı.
Bu saatte nereden bulayım lan onu?
Beni mi çağırdınız öğretmenim?
Gel bakalım oğlum. Gel gel gel. Bildiğin gibi yirmi üç Nisan yaklaşıyor.
Evet öğretmenim.
Şimdi okulumuzun en başarılı talebesi o koltuğa oturacak.
O kim öğretmenim?
Sensin evladım, sensin. Hayırlı olsun bakalım. Hadi bakalım.
Az kaldı Zeki. Çok çok az. Az daha sonra.
Nasıl?
Yani çok teşekkürler öğretmenim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu Üsküdar'ı almamız bayağı iyi oldu be.
Abi bunun limonu az.
E çevir birini yoldan limon iste oğlum.
Oluyor mu öyle?
Oğlum burası benim değil mi? İstediğimi yaparım. Şşt, alo sen hop bak bakayım.
Ben mi?
Evet sen sen. Git bana yarım limon getir bakayım.
Ama işim var ya.
Oğlum işinden bana ne, git getir hadi.
Abi bunlar kızdı galiba.
Yok lan, yapar onlar öyle. Acıkmışlardır oğlum. Atacaksan ufak parça atacaksın, tamam mı? Ha? Sonra gitmezler.
E iyi madem. Yazık lan, çok da şirinler. Baksana abi şunlara.
Birol oğlum dur. Bunlarda bir terslik var lan. Tek tek konuşun oğlum, anlamıyorum. Gitmiyorum lan. Ne yapacaksın sen? Ne yapacaksın? Tamam bana bak. Dur dur. Polisleri çağır. Polis polis çağıracağım. Polis! Polis gel lan polis! Polis! Ee, şimdi çekilin önümden, tamam mı? Gölge yapmayın lan. Aa, taş mı lan o? Oğlum manyak mısınız siz? Ne yapıyorsunuz be? Ya kafama gelseydi ha? Ya ölseydim? Ne bok yerdiniz sonra? Tamam oğlum tamam, ben şaka yapıyordum, tamam mı? Tamam gidiyorum gidiyorum. Oğlum atmayın lan.
Aa Zeki, ne yapıyorsun lan burada?
Abi ben burada çalışıyorum ya. Hatta burada yaşıyorum.
Hadi ya, ne zaman oldu o?
Abi oho. Sen de benim uşağım olarak çalışıyorsun ya. E, unuttun mu?
Tabii ya, herkes uşağı. Var mı lan öyle kremsiz kremsiz?
Abi ne diyorsun ya? Zaten çok mutsuzum.
Ne oldu lan yine?
Abi dışarıdaki halkı görmüyor musun? Benim yönetimimi beğenmiyorlarmış. Devireceklermiş beni.
He doğru. Benden sana mesaj iletmemi istemişlerdi.
Ne diyor abi söyle.
<coughs> Eee demiş.
E, kimi?
Ananı.
E, nasıl ya?
Onu sormadım ama s**miş yani.
Of bittim ben ya. Kesin idam edecekler.
Üzülme lan üzülme. Çay getireyim mi Zeki?
Ne çayı abi ya? Öldürecekler beni diyorum.
Öyle deme bak. Cook Plus çaycının yaptığı çaylar her derde deva. sıfır nokta yedi litre demliği ve bir nokta yedi litre kettle kapasitesi, sıcak tutma fonksiyonu, paslanmaz çelik çay filtresi, susuz çalışmayı engelleyen özel sistemiyle Cook Plus çaycının yaptığı çaylar bütün dertleri söküp alır Zeki.
Hadi ya. İdamdan kurtarır mı sence beni?
Yok ya. O kesin. Ama bu çay içmeyeceğin anlamına gelmez. Al bakayım sıcak sıcak. Oh.
Hakikaten de bir anlığına da olsa bütün dertlerimi unuttu da.
He bu arada birkaç çocuk, gazeteci ve bakanlar geldi. Dışarıda kırk beş dakikadır bekliyorlar.
Abi niye şey almıyorsun?
Lan uşağınız var burada.
E, evet abi.
Hadi ya. Ha doğru doğru. Gelin lan içeri. Dükkanın önünü kapatmayın. Terbiyesizler. Geç.
Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı, bu tarafa bakın, bu tarafa.
Arkadaşlar bugün soru yanıtlamayı düşünmüyorum. Teşekkür ederim.
Efendim bir imzanızı alabilir miyim?
E, ha, e, tabii.
<laughs> Gördün mü Zeki? Sana ne demiştim? Demedim mi?
Aa Cumhurbaşkanı. E, demediniz öyle bir şey bana.
Ha, herhalde başkasına dedim o zaman. Ama artık fark etmez. Yine hakkım olanı aldım. Cumhurbaşkanı tekrar benim.
İyi oldu ya. Zaten beceremiyordum. Ya sizin işiniz de zormuş ha.
Nasıl yani, bu kadar mı? Savaşmayacak mısın benimle Cumhurbaşkanlığı için?
Yok ya, ne savaşacağım? Zaten dışarıda bir dolu insan var. Hepsi de beni öldürmeyi planlıyor. İyi oldu yani, iyi. Şimdi sana çatacaklar bundan.
Nasıl ya?
Hadi hocam kolay gelsin sana. Bizim eşyaları şu adrese kargolatırsan süper olur. Sen de varsa öde kargoyu. Yoksa karşı taraf ödeyecek de. Biz hallederiz evde, sorun etme. Hadi sağlıcakla.
Oğlum iyi oldu ya. Zaten bu yönetme işi bize göre değilmiş, tamam mı? Bugün benle bir oldu da Üsküdar'dan kovdular zaten.
Aynen baba ya, boş ver zaten. Büyük güç büyük sorumluluk demekmiş.
E, öyle tabii öyle. Ha, bu arada aklınızda olsun, bütün aile olarak Üsküdar'a girmemiz yasaklanmış. Denemeyin yani. Taş baş atıyor ha.